İnat etti, damadı getirdi, yüz yirmi sekiz milyar dolar toz oldu gitti. İnatla devlet yönetilmez. İnatla azim arasındaki fark akıldır. Devlet akılla yönetilir. Devlet mantıkla yönetilir. Devlet bilgiyle yönetilir. Devlet birikimle yönetilir. İnatla ben işte devleti böyle yöneteceğim. Ya hangi inat Allah aşkına? Senin inadın dolayısıyla yüz yirmi sekiz milyar dolar yok oldu. Senin inadın dolayısıyla on milyondan fazla işsiz var bu ülkede. Senin inadın dolayısıyla esnaf bugün kana alıyor. Ya sen inat edip Kanal İstanbul'u yapacağına, inat edip şu memlekette işsizlere çare olsana, esnafa çare olsana. Bu yönetim tarzı akıldan uzak bir yönetim tarzıdır. İnada dayanan, deve inadına dayanan bir yönetim tarzıdır. İlla ben tuttum böyle yapacağım. Ya yanlış, yanlış bunu yapman. Yanlışı da dinlemek istemiyor. Tutturmuş bir inat gidiyor. Allah akıl fikir versin. Başka bir şey demiyorum.